Çekil. İçeri git, içeri git.
Evet, şu an bu taraf geliyor.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Çek. Evet arkadaşlar.
Benim kedim bu arada.
Şu anda Havva'nın kedisi Mia'ya alıştırma öğretiyoruz.
Şu ip de benim. Kedim de, kedi de benim. Evet, şu an başka bir şeye koştu. Bakalım o neymiş. O ne?
Gel gel gel.
Böcek değil ama.
Gel böyle.
Evet.
Evet arkadaşlar. Otur çekil.
<laughs>
Senin dur çekil, gelme bir daha.
Merhaba arkadaşlar, bugün Mia'yı korkutmak için bunu yapıyoruz. Allah. Allah.
Gördünüz mü arkadaşlar, deli Mia koşma. Dur çekil çekil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çekim devam ediyor.
YouTube'a mı yayınlayacağım?
Yes.
Tamam.
Bu da.
Çekil çekil. Çekil.
Korkuttum onu.
Evet arkadaşlar, beni az önce gördünüz.
Allah.
Şöyle yapalım.
Allah.
Evet, gidiyoruz. Bu ben. Bu ben.
Gel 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 gel.
Havva.
Gel. Göster onu.
Arada kendimi de gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, Mia orada. Yaklaş kameraman. Yaklaş Allah.
Kameraman değilim.
Yaklaş yaklaş.
Az önce şöyle yüzümü gösterdim bu arada. Yine göster. Evet. Bu taraf yüzüm gözüküyor mu?
Evet arkadaşlar. Abi tam arkadaşlar
Gözüküyor.
Evet, biraz karanlık.
çekim devam. Batuhan çekil. Çekil.
Kedicik.
Çekil çekil yapma.
Sanki sen nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar, şu an koşuyor.
Şu an neyi çekiyorum?
Sen içeri geç. Bak.
Allah.
Evet arkadaşlar. Çekil. Ha, hava. Kedi çek. Kedi çek, kuşunu izle.
Evet, şu an Mia böyle şaka tabii ki de bak.
Çekil. Otur çekil.
Mia'nın şu an umurumda değil.
Korku.
Mia prensesi Fenerbahçe.
Dur çekil. Otur sen çekilirsen.
Dedim.
Yapma bak. Gördünüz arkadaşlar, Mia'nın korkunç. Evet arkadaşlar geçelim.
Koşma kız. Sen kameran niye böyle çekiyor?
Hmm. Hmm.
Yakınlaştırma.
Yakınlaştırmıyorum.
Kediyi çek.
Aşkım neredesin?
Mutfakta. Gel.
Kızım. Orada kız.
Gel gel mutfakta dur.
Yani o yüzden.
Evet orada.
Aşkım bir.
İçeri geç iç. Kameraman içeri geç, beni bekle abla. Batu abi sen de içeri geç, beni bekle.
Ben Hayır.
Kendi tabletimden şarkı açacağım. Şifreyi göstermiyorum. Hadi karın. Karıncım. Akılsız. Spotify.
Çekil. Ya Batu abi seni görmesin. Ya Batu! Korkutuyorsun kediyi be. Ya Batu abi çekil. Evet kameraman hazırda dur. İşini güzel. Evet arkadaşlar, Mia gelmek üzere. Mia. Ay arkadaşlar. Batu abi sen gelme. Bir dur. Burada Havva'nın yanında bekle.
Hadi sen tamam.
Bu trafiğin şımarıkları.
Kardeşim videodayız.
Ulan zaten kaçtı.
Fenerbahçeliyim. Tamam. Durdurmuştum. Evet, televizyonda izleyebilirsiniz.
Otur geç. Havva'nın yanına otur geç.
Wow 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 wow.
Evet arkadaşlar, şu an Mia'yı çağıracağım ben. Al.
Mia benim kedim ay.
Al. Ne yaptı belirsiz kameraman gel.
Burası da benim evim bu arada.
Gel kameraman. Kameraman gel. Kameraman gel.
Kameraman gel.
Bu da sen kameramanın bana.
Al işte kaçtı.
Al işte kaçtı.
Gel.
Sanki benim yüzümden kaçtı. Ben şunu uzun bir azıcık çekemeyeceğim. Bunu kafama da çevireyim.
Sen çek abla. İpi sen çek. Batu çek.
Kafamı tekrar Şu kolayı biraz içeyim ya.
Yavaş yavaş çek.
Evet, çek çek çek. Çek.
Takıldı.
Bırak, çek. Geri çekilin siz de arkadaşlar.
Arkadaşlar geri çekilin.
Orada işiyorum.
Arkadaşlar geri geç çekilin. Arkadaşlar geri geçilin.
Ayağını görüyorsunuz.
Bir, iki, üç.
Namık bak birazdan dolacak bu.
Abi başlat.
Namık. Hop başla.
Şöyle.
Kamerayı siliyorum.
Allah Allah.
Hı.
Kola parmağıma geçiyor.
Evet arkadaşlar. Yani Mia'yı bu kadar yakalayabildik. Daha fazla yakalayamazdık.
Mia Vlog.
Ama yine iyi bir çekim oldu. Sizler de böyle videolar çekmemi istiyorsanız
Toca kanalına abone olmayı